Forum MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle İlkokul üçüncü Sınıf Türkçe Ders Kitabı birinci Ünite birinci Tema Sonu Çalışmalar Etkinlik Cevapları sayfa elli, elli bir, elli ikiyi inceleyeceğiz. üçüncü Sınıf Türkçe Ders Kitabı birinci Ünite birinci Tema Sonu Çalışmalar Etkinlik Cevapları. üçüncü Sınıf Türkçe Kitabı sayfa elliden elli ikiye kadar. A. Aşağıdaki metni vurgu, tonlama ve telaffuzu dikkat ederek sessiz okuyunuz. Dostluk. Hepimiz zaman zaman zorluklarla karşılaşırız. Bazen de bize mutluluk veren güzel şeyleri yaşarız. İşte tüm bunlar olurken etrafınızda duygularınızı paylaşacağınız, güvenebileceğiniz dostlar ararız. Onlara derdimizi döksek rahatlar, sevinçlerimizi paylaşsak mutlu oluruz. Madem ki dostluk büyük küçük bütün insanlar için bu kadar önemlidir. Öyleyse dostluklarımızın uzun ve sağlıklı sürmesi için yapmamız gereken davranışlar vardır. Gelin şimdi bunları sıralayalım. Dostumuzu yalnızca işimiz düştüğümüzde değil, her zaman aramalı, halini hatırını sormalı, güler yüzlü olmalı, ona verdiğimiz değeri göstermeliyiz. Bir hatamız olduğunda özür dilemeyi bilmeli, aramızdaki kırgınlığın büyümesini engellemeliyiz. Dostumuzun güzel bir davranış gördüğümüzde ona teşekkür etmeyi ihmal etmemeliyiz. Dostumuz bir hata işlediğinde onu güzellikle uyarmalı, doğru davranmaya çağırmalıyız. Dostluk, et, Nehir Aydın Gökduman kısaltılmıştır. B. Soruları metne göre cevaplayınız. birinci. Dostluk kimler için bu kadar önemlidir? Cevap. Dostluk büyük küçük bütün insanlar için bu kadar önemlidir. İkinci. Bir hatamız olduğunda ne yapmalıyız? Cevap. Bir hatamız olduğunda özür dilemeli ve aramızdaki kırgınlığın büyümesini engellemeliyiz. Üçüncü. Dostumuzdan güzel bir davranış gördüğümüzde ne yapmalıyız? Cevap. Dostumuzdan güzel bir davranış gördüğümüzde ona teşekkür etmeliyiz. Dördüncü. Dostumuz bir hata işlediğinde ne yapmalıyız? Cevap. Dostumuz bir hata işlediğinde onu güzellikle uyarmalı ve doğru davranmaya çağırmalıyız. Üçüncü Sınıf Türkçe İlke Yayıncılık Ders Kitabı sayfa elli bir cevapları. Ç. Aşağıdaki cümlelerin yazımını inceleyiniz. Büyük harflerin kullanımı ve noktalama açısından yazımı doğru olan cümlelerin başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Cevap: Doğru. Barış İlkokulu'na gidiyorum. Yanlış. Kardeşimi Profesör Doktor Ece Okur muayene etti. Doğru. Bu yılki okul gezimiz ilk durağı Çanakkale olacak. Yanlış. Şiir yarışmasında ikinci oldum. Doğru. Öğretmenimiz sordu, İlay cevapladı. Yanlış. Köpeğim Kırk'la parkta oynadık. Doğru. Kampanyamızı Sağlık Bakanlığı destekledi. Yanlış. on ikinci katta yeni evimize taşındık.
Yanlış. Konsere ne zaman gittiler? Bilmiyorum. Doğru. Derslerimiz sabah dokuzda başlıyor. Ç. Aşağıdaki kelimelerin zıt anlamlarıyla eşleştiriniz. Eşleştiremediğiniz kelimelerin zıt anlamlısını noktalı yerlere yazınız. Cevap: Batı doğu, gece gündüz, iyi kötü, yaş kuru, alt üst, acı tatlı, uzun kısa, kalın ince. D. Aşağıdaki kelimenin eş anlamlılarını yazınız. Cevap: Hatıra anı, cümle ifade, beyaz ak, fakir yoksul, öğrenci talebe, lisan dil, sene yıl, doğa tabiat. Üçüncü Sınıf Türkçe İlke Yayıncılık Ders Kitabı sayfa elli iki cevapları E. Yukarıdaki tabloyu inceleyiniz. Aşağıdaki ifadelere uyan kelimelere ait numaraları ilgili kutucuklara yazınız. Birinci. Hangilerinin içerisinde en fazla ünsüz harf vardır? Cevap: Paylaşmak. İkinci. Hangilerinin içerisinde en fazla ünlü harf vardır? Cevap: Çalışkan, aile, paylaşmak. Üçüncü. Hangilerinin içerisinde en fazla ünsüz harf vardır? Cevap: Aile. F. Sincap'ın elinde tuttuğu fermandan seçtiğiniz üç kelimeyi de kullanarak anlamlı ve kurallı cümleler yazınız. Cevap: Dürüstlük. Dürüstlük insanlar arasında güveni artırarak sağlıklı ilişkilerin temelini oluşturur. Dayanışma. Zor zamanda dayanışma içinde olmak toplumun güçlü kalmasına yardımcı olur. İyilik. İyilik yapmak hem başkalarının hem de kendi mutluluğumuz için önemli bir davranıştır. Soru. Bu temada öğrendiklerinizle ilgili daha fazla soru çözmek isteseniz yandaki kare kodunu okutarak ilgili sorulara ulaşabilirsiniz. Cevap. Bu etkinliği öğrencinin yapması gerekmektedir. Sonraki metne hazırlık. Soru. Atatürk'ün çocuklarla ilgili sözlerini araştırıp defterinize yazınız. Cevap. Atatürk'ün çocuklarla ilgili anlamlı sözlerinden örnekler. Birinci. Çocuklar geleceğimizdir. Bu söz Atatürk'ün çocuklarının toplumun geleceğini şekillendiren en önemli bireyler olduğunu vurguladığını göstermektedir. İkinci. En büyük eserim Cumhuriyet. Atatürk Cumhuriyet'in kurulmasının en büyük başarısı olduğunu söylerken bunun arkasındaki en büyük gücün çocuklar olduğunu ifade etmektedir. Üçüncü. Dünyanın en güzel şeyi insanlara yardım etmektedir. Bu söz Atatürk'ün çocuklara yardımlaşma ve dayanışmanın önemini öğretmeye çalıştığını göstermektedir. Dördüncü. Bugünkü küçük çocuklar yarının büyükleridir. Atatürk çocukların eğitime ve gelişime büyük önem vererek onların yarının liderleri olacağına inandırdığını belirtmektedir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum M E B sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. İyi dersler dilerim.